Maldini'li rakibimiz var. yüz iki özel basmış arkadaşlar. Yanında da Van Dijk var. İkisi de uzun boylu. İkisi de iyi. Sağ bek, sol bek çok iyi. Beckham'ı var. Messi var. Önünde Griezmann. Allah cezasını vermesin. Drogba var. Hadi bakalım. Çok güzel oynayan bir rakip var karşımızda. Bakalım sonuç ne olacak? Çok merak ediyoruz. Biz de ona karşı bu şekilde oynayacağız. İnşallah yeneriz diye düşünüyoruz. Güzel bir sonuç alalım. Rakibimiz güçlü. Duygularıyla oynayalım. Orta kafa gol oynuyor arkadaşlar. Sıkıntılı. Yakalayalım, attırmayalım, güzel oynayalım, sağlam oynayalım. Dev maç, dev derbi diyebiliriz bu maça arkadaşlar. Gerçekten iki iyi oynayan rakip karşı karşıya geliyor. Çok haklı. Vicdansız. Nasıl mutlu oluyor? Patrick Vieira, Chiellini. Sonuç ne olursa olsun paylaşacağız. Ne, nasıl gider oğlum o? Lan? Nasıl çıktı o ya?
Ne oluyor?
Oğlum nasıl bir şey? O top nasıl gitmez oradan ya? Momentum var.
Ben de bilmiyorum.
Ay. <laughs> Ay.
Şimdi.
Yakalayın onu. Üf. Ben vurdum sandım. Lan. Drogba. Vicdansıza geldi. O da gol olursa yuh, oyunu silerim. <laughs> Oyunu Drogba atamaz ayakla. Kalemiz iyi, her tarafı iyi. Oğlum, onun anasını var ya. Ulan Carlos'un üstüne atardı. Başlarım böyle işe. Yok böyle bir şey ya. Geldi.
Bak bak. Lan.
Turamın üstünden vurdu valla.
Şerefsiz çok kafa vuruyor ya.
Ama heyecan yaptırıyorsun bana güzel olmaz.
Allah'ım! Nasıl bir gol? Seksi mi seksi atarlar. Affetmezler. Güzel gol geldi. Santra taktiği geliyor. Evet. O nasıl ayağını uzatır ya?
Abi ne konuşuyorsun?
Üf.
Vallahi
Ben geri dönersin sandım. Ulan vurma. Ha. Şimdi Maldini. Ayıp lan. Adamda Maldini var arkadaşlar. Nasıl olsun ya?
Allah Allah.
Nasıl bir vuruş? Uğursuz. Bombayla arkasına atman lazım.
Allah.
Ne? Aman tanrım. Bayılacağız. Yok artık yok be. Nasıl, nasıl pozisyonlar kaçıyor be?
There will be one minute added time.
Vur gitsin vur. Harikasınız çocuklar. Allah'ım. Oğlum bak.
Ah be!
Ulan bu kafalar ne ya? Bu kafalar ne ya? Çıldırırsın. <laughs>
Lan korneri kullanmasaydım bari.
Güzel oynadık arkadaşlar ama şu kafacıyı tutmamız lazım. Ne yazık ki kafacı sağlam geliyor. Del Piero! Van Dijk ayısından nasıl alsın? Ay ben gol dedi sevinmiştim ama <laughs> güzel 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 heyecanlı bir maç geçiyor.
Chiellini.
Oha.
Ulan Haaland nasıl koşarsın oğlum oraya?
Aha.
Oy.
Aha. Aha.
Lan! Oğlum bu hile var ya.
Ne yaptı?
Hadi be, hadi be. Van Dijk.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Lan hadi be. Yakalayın onu. Ah be. Lan yakalayın. Oğlum son dakika kafayı yemeyin bak. Hadi. Allah.
Ya salak oldu bu.
Oy.
Ya pozisyonu.
Yapma be.
Ya.
Del Piero. İşte bu. <laughs> bir sıfırdan döndük. Ne Maldini ne Van Dijk. Varsa yoksa değişiklikler. Yapalım değişiklikleri. Şimdi <sighs> Luis Suarez. Oraya iki tane hızlı adam çekelim arkadaşlar. Burada fişi çekmemiz lazım artık.
Geldi adamım. Bir de Cannavaro'yu çekeyim. Allah'ım şeytan üçgeni kurmuş ileriye. Nasıl yapacağız? Son on dakika arkadaşlar. Allah'ım santra taktiği yemeyelim. Çok sıkıntı. Rakip tam bir hileci. Dikkat edelim. Duygularıyla oynarız.
Substitution for Galatasaray.
Yeter ki oynamak isteyelim.
Number eight, Erling Haaland. Number fifteen, Eto'o. Number seven, Del Piero. Number nine, Bale. Number two, Xabi Alonso.
Ne diyor lan anasını satayım.
Number four, Chiellini. Coming on the field, number eighteen, Mbappe.
Lionel.
Number twenty-one, Heinz Rummenigge.
Gelmedi. Rume.
Number twenty, Messi.
Lan.
Number eleven, Neymar. Number ten, Francesco Totti.
Pozisyonlara bak ya.
Number five, Cannavaro. Substitutions taking place.
Nasıl ya? Yapma be, yapma be.
Ne oluyor oğlum ya? Ay gönülüyüm.
There will be one minute added time.
Hatalara bak.
Hayır be, bir tane daha gidiyordu. Gidiyordu be, gidiyordu. Çok güzel bir galibiyet. Herkesin eline sağlık diyoruz. Güzel. Güzel, güzel. İyi oynadık. Güzel oyunumuzu gollerle süsledik.
And a quick reminder today that parking in the
Kendinize iyi bakın. Böyle maçların devamı için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
area around the stadium is strictly